Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar, bana şu karakterler çıktı. Surge'ü aldığımı biliyorsunuz zaten. Mortis, Piper. 8 bitti aldım. Arkadaşlar, hemen maça başlıyorum. Arkadaşlar, Piper herkes bilir. Ama ben yine de söyleyeyim, uzaktan acayip vuruyor. Bakın şöyle vuralım, bayağı can azalttı. Arkadaşlar, karşı takıma acıdım yani. Karşı takıma acıdım. Bizim takım da bayağı iyi. Arkadaşlar, karakteriniz yakın mesafeliyse, yani El Primo falansa Piper'dan kaçmamayı tercih ederim. Yani Piper'dan kaçmamaya tercih edin arkadaşlar bence. Çünkü uzaktan çok fazla vuruyor Piper. Arkadaşlar, şu 9 şeylik arkadaşımızın ölmemesi lazım. Ve arkadaşlar, maçımız bitmiştir. Arkadaşlar, hemen devam edelim şöyle. Arkadaşlar, kaç bin hasarımız kalmış şöyle. Herhalde yok, 30 bin değil. 22 bin hasar kalmış. 22 bin hasardan sonra mega kutumuzu açıyoruz.
Alper baban seni çağırdı.
Arkadaşlar. Olan şey hiç iyi değil. Arkadaşlar. Küçük bir aksaklık oldu. O yüzden hemen şöyle bir durdurmak zorunda kaldım. Arkadaşlar havada kaldık. Komik bir. Komik gibi değil gibi. Arkadaşlar bu son maçımız olacak. Ya da olmayacak. Evet arkadaşlar 2-3 maç sürebilir. Arkadaşlar bence çok iyi başlangıç olduğu söylenemez. Daha iyi bir başlangıç yapabilirdik. Adam yokmuş. Ah be. Fort Red ne dedi arkadaşlar? Bir şey radyo mu dedi o? <laughs> Öldürdüm ama öldüm. Arkadaşlar o Queen Bee'nin ölmemesi lazım. Sen de öl tam olsun. Oh my stars. Sen bizim evimizin önünde bizi mi kekleyeceksin? Ha? Sen bizim evimizin önünde bizi mi kekleyeceksin? Evet galiba bizi kekleyecek. Arkadaşlar onu gitti bile. Queen Bee. Queen Bee. Canın tam. Ah arkadaşlar. Ah olmadı. Ve canım çok azaldı.
Arkadaşlar. Onu öldürmeden rahat etmeyeceğim diyecektim. Edebilirmişim ama. Rütbe atlama skoru var, ne olur. Kaç jeton gerekiyor arkadaşlar? İnşallah jeton gerekmez. Evet. Gerekmedi. Rozet. Arkadaşlar 6 kere zıplat. Bu 1. Bu 2. Bu 3. Bu 4. Bu 5. Arkadaşlar aksesuar da çıkabilir. Hiçbir şey gelmedi. Aksesuar bari verseydin Supercell ya. Niye Supercell? Supercell ama ben senden istemiştim bu. Bir şey istemiştim ya. Karakter vermeyebilirdin. Aksesuar versen de olurdu ya. Arkadaşlar hemen Mortis'le o maça giriyorum. İnşallah çok güçlü biri gelmez dedim. Jackie bana hepsi top, hepsi bana vurursa tek atabilecek karakterler. Ama atmadılar. Ve gol. Hadi ya vur. Vur bir daha. Vuramadı, görüyor musunuz arkadaşlar? Vuramadılar. Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar. Hayır. Ah be. Hemen ultimi atacağım onlara. Görürsünüz siz bana gol atmak neymiş. Hiçbiri doğmadı arkadaşlar. Böyle yaparlar işte adamı. Rütbe atlama şeyi.
Arkadaşlar Surge ile oynayacağım. Vay. Şu Bloodstorm denen kankayı bir yapalım. Param yine azaldı. Hemen bilgilerine bakalım arkadaşlar. Kaç vuruyormuş. Güzel. Hemen arkadaşlar Surge ile başlayacağım. Surge'ü bu videoda arkadaşlar, bu videoda o 15 rütbe yapacağım. Ne kadar almışım şeyini ben. Neydir adı? Bunun adı neydi? Ha? Rozet. Hemen arkadaşlar şöyle gideyim. Arkadaşlar 3 seviye Surge bayağı hızlı. Ya 3 seviye dedim, yanındaki çizgiler. Ya. Surge, Surge, Surge. Surge Protector. Barley ya, Barley. Arkadaşlar oradakilerini alamam ben ya. İsterim ama. Aldım. Ciddi ciddi aldım. Surge, Surge, Surge. Oradakilerini alırlar herhalde. Ah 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 ah. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim hepinize. Ve videomuz burada sonlanıyor. Hepinize sonra görüşürüz arkadaşlar.